Merhaba arkadaşlar, bugünkü test konuğumuz dördüncü nesil Audi A üç. A üç benim için önemli bir model çünkü bin dokuz yüz doksan altı yılında henüz Oto Haber'de çalışırken ve çok gençken ilk yurt dışı gezilerimden birini yeni Audi A üçün lansmanı için yapmıştım. Tabii ilk nesil Audi A üçten bahsediyorum. Bu test sürüşü Lüksemburg'da yapılmıştı. Hem o genç yaşında yurt dışına çıkmak hem de yeni bir modeli yerinde tanımak beni çok heyecanlandırmıştı. Ama aradan çok uzun zaman geçti ve dördüncü nesil A üçte birlikteyiz. Tahmin edeceğiniz üzere bütün Audi A üç nesillerini kullandım. Yani birbirleriyle karşılaştırma yapma fırsatım var. İlk A üç sadece üç kapılı olarak üretilmişti. Sonra ise yavaş yavaş beş kapılı hatchback, sedan ve kabrio modellerde ürün gamına katıldı. İkinci nesil A üç iki bin üçte, bir sonraki nesil yani bundan bir önceki nesil ise iki bin on üçte tanıtıldı. Tabi aralarda makyajlandılar. İçinde bulunduğumuz dördüncü nesil ise iki bin yirmi yılında tanıtıldı ve Mart ayında, yani geçtiğimiz Mart ayında ülkemize geldi. Otomobilin Türkiye'de iki gövde seçeneği var. İçinde bulunduğumuz beş kapılı hatchback yani Sportback. Bir de Türkiye'de çok sevilen A üç sedan. Bu arada A üçün tarihinden bahsederken S üç ve R S üçlerden de bahsetmemek olmaz. Bir önceki nesil R S üç tam dört yüz beygir gücündeydi arkadaşlar ve sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanmasını sadece dört nokta bir saniyede tamamlıyordu. Yani A üç isterseniz prestijli bir aile otomobili olabiliyor, isterseniz de safkan bir sporcu olabiliyor. Şu anda Türkiye'de iki donanım seçeneği mevcut: Advance ve S-Line. Test otomobilimiz tabii ki S-Line, yani daha donanımlı ve sportif olan model. Motor seçeneklerine baktığımızda ise baz modelde bir litre üç silindirli yüz on beygirlik motoru görüyoruz. Bu motor otuz T F S I olarak adlandırılıyor. otuz beş T F S I ise yüz elli beygir gücünde ve bir buçuk litrelik bir motor. Bu motor dört silindirli. Motordan daha sonra bahsedeceğiz. Hemen fiyatlara bakalım. Fiyatlar dört yüz elli iki bin dokuz yüz liradan başlıyor. Fakat bu fiyat Sportback için geçerli. Sedan istiyorsanız dört yüz seksen üç bin dokuz yüz lira ödemek zorundasınız. Yani sedan yaklaşık otuz bin lira daha pahalı. bir buçuk litre motora sahip olan ve S-Line donanım paketli test otomobilimiz ise beş yüz üç bin yedi yüz liradan başlıyor. Tabii ki opsiyonel donanımları seçtikçe bu fiyat iyice artacaktır. Yarım milyon lira böyle bir otomobil için pahalı mı? Asıl önemli soru bu. Aslında tabii ki pahalı ama ülkemizin şartları da bu. Çünkü rakipler de benzer fiyatlara satılıyor. A üç Sportback benzer donanımlı ve aynı motorlu Golf'ten elli bin lira daha pahalı. Golf R-Line'dan bahsediyorum tabii ki. Mercedes A iki yüz A M G'nin fiyatı ise beş yüz kırk bir bin lira. Yani A üç A serisinden daha ucuz. B M W bir on sekiz M Sport ise dört yüz yetmiş altı bin lira. Burada B M W'nin daha ucuz olduğunu görüyoruz. Yani A üçün fiyatı bir serisiyle A serisinin arasında kalıyor. Şimdi gelelim tasarıma. Ben biliyorsunuz uzun uzun tasarım anlatmayı sevmiyorum. Tamponun altındaki şu yapı, yok profilden baktığınızdaki bu yapı. Bunlar bana saçma geliyor arkadaşlar. Bir de markalar tasarım dillerine isim veriyor. Bunların bence çok da bir önemi yok. Çünkü siz otomobile baktığınız zaman kendi duygularınıza göre karar veriyorsunuz. Tabii ki kişisel fikrimi söyleyeceğim. Yeni Audi A üç Sportback'e önden baktığınızda oldukça sportif olduğunu görüyorsunuz. Ben bu yapıyı çok beğendim. Fazlaca saldırgan görünüyor. Ayrıca üst sınıf Audi modelleriyle de benzeşiyor.
Arkaya doğru gittikçe ise daha sade ve seçkin bir tasarım görüyoruz. Bu da otomobilin premium kimliğini iyice vurguluyor. Audi de Volkswagen gibi her nesilde tasarımı değiştirmiyor. Yani radikal değişiklikler yapmıyor. Golf testinde de söylemiştim. Bu benim hoşuma giden bir detay. Her nesli birbirinden çok farklı modelleri pek sevmiyorum. Daha doğrusu sevmiyorum demeyelim de kimliği olan otomobilleri daha çok seviyorum. Yeni Audi A üç M Q B Evo platformuna sahip. Bu platformda yeni Golf ve yeni Seat Leon da var. Hatta Skoda Octavia ve Volkswagen Caddy'yi de sayabiliriz. Sportback dört bin üç yüz kırk üç milimetre uzunluğunda, yani Golf'ten biraz daha uzun. Genişliği bin sekiz yüz on altı milimetre ve yüksekliği bin dört yüz kırk dokuz milimetre. Bu ölçülere baktığımız zaman Golf'ten daha geniş ve uzun olduğunu görüyoruz fakat yüksekliği daha az. Bu da tabii ki daha sportif görünmesini sağlıyor. A üç Sportback bir önceki nesle göre üç santim uzamış. Bu da tabii ki kabin içinin daha ferah olduğu anlamına geliyor. Tasarımdan bahsetmişken jantların da on sekiz inç olduğunu söylemem gerekli. Üstünde iki yüz yirmi beş kırk on sekiz lastikler bulunuyor. İç mekana geçersek kabinin kompakt sınıf bir otomobil için oldukça geniş ve ferah olduğunu söyleyebilirim. Ön koltukta çok rahat oturuyorum. Baş mesafesi ve omuz mesafesi çok rahat. Arkaya da oturdum. Arka koltuk sırası da sınıf standartlarında. Tabii ferahlık hissini açılır cam tavan da artırıyor. Gürültü konusuna gelirsek Golf'ün gürültücü olmadığını söylemiştik. Tabii ki A üç de bu konuda bir istisna değil. Motor sesi kabine fazlaca yansımıyor. Ayrıca rüzgar ve lastik uğultuları da kabine rahatsızlık vermekten uzak. Zaten beş yüz bin liranın üstünde para ödeyip premium bir otomobil alıyorsanız böyle olmasını beklersiniz. Kabinin tasarımı da bence çok şık. Malzeme ve işçilik kalitesi üst düzeyde. Bu konuda Golf'te bile hata bulamazken tabii ki A üçün daha kaliteli olduğunu söylemek mümkün. Biraz sonra durup kabin detaylarından bahsederiz zaten. Deri koltuklar şık ve sportif. Ön koltukların yanal destekleri çok iyi. Virajlı yollarda benim gibi yüz on kiloluk bir adam bile rahatça yerinde tutabiliyorlar. Şimdi görüyorsunuz mesela. Şimdi biraz duralım ve kabin detaylarından bahsedelim. Gördüğünüz gibi artık vites kolu yok. Golf'teki gibi bir joystick mevcut. Hemen parka alalım. Parka almak için bir tuşa basıyorsunuz. Tamamen sürücü odaklı olan kokpit dijitalleşmiş arkadaşlar. Fakat Golf'teki kadar çok dokunmatik değil. Ne demek istiyorum? Golf'te bildiğiniz gibi touch button ve touch slider adı verilen düğmeler mevcut. Artık bunlara düğme de denmez daha doğrusu. Audi'de ise fiziksel butonların sayısı daha fazla ki ben böyle seviyorum zaten. Vites kolunun çevresinde motoru açıp kapatabildiğimiz bir buton mevcut. Yani start stop düğmesi mevcut. Vites kolunun sağında müzik sistemi kumandası bulunuyor ve bu dokunmatik. Önünde ise kablosuz şarj ünitesi var. İki tane U S B C çıkışı görüyorum. Arka koltuk içinde yine iki tane U S B C çıkışı mevcut. Şarj ünitesinin üstünde de bir takım butonlar var. Bunlardan en önemlisi tabii ki Drive Select. Buna bastığınız zaman otomobili verimli mi kullanmak istiyorsunuz, konforlu mu kullanmak istiyorsunuz yoksa daha dinamik mi kullanmak istiyorsunuz? Bunu seçebiliyorsunuz. Ben yine klasik olarak her zaman ekonomideyim.
Bu modlar tabii ki direksiyonun sertliğinden motorun verdiği tepkiye kadar her detayı değiştiriyor. Klimayı biraz kıstım, fazla gürültü yapmasın. Klimamız tabii ki dijital ama arka koltuklar için ayar yapılamıyor oluşu bence bu sınıf bir otomobil için eksiklik. Yani bu sınıf derken premium bir otomobil için eksiklik. Klimanın üstünde ise on nokta bir inçlik dokunmatik bir ekran yer alıyor. Bu üçüncü nesil bir modüler bilgi eğlence sistemi. Audi önceki nesle göre on kat daha fazla bilgi işlem gücü sunulduğunu iddia ediyor. Hakikaten de oldukça hızlı bir sistem. Akıllı telefonlarınızı otomobile çeşitli şekillerde bağlamanız mümkün. İsterseniz My Audi uygulaması ile yapabilirsiniz. Tabii ki Apple CarPlay ve Android Auto da mevcut. Ayrıca Audi Phone Box ile de bağlanmak mümkün. A üçte entegre bir Wi-Fi erişim noktası da bulunuyor. Şimdi dokunmatik ekranı biraz kurcalayalım. Ana sayfaya gelelim hemen. Gördüğünüz gibi gayet hızlı çalışıyor. Ana sayfada radyo, medya, telefon, phone apps yani telefon uygulamaları, araç, favoriler, ayarlar ve yardım bulunuyor. Bir sonraki sayfaya gelelim. Bir sonraki sayfada sadece mesajlar var. İlk sayfada telefonumu bağlamadığım için çok fazla bir detay göremiyorum şu anda. Sadece saati görüyorum. Eğer telefonumu bağlasaydım burada belli olacaktı. Tabii ki müzik sistemine girebiliyoruz, telefona girebiliyoruz, araç ayarlarına girebiliyoruz. Ben burada çok vakit geçiriyorum. Verimlilik asistanı var. Bu da keyifli bir özellik. Tasarruf ipuçları veriyor size. Klima, ışık ve görüş, park yardımı, sürücü asistanı, ayarlar ve servis ve sık kullanılanlar var. Yani burada fazlaca vakit geçirebilirsiniz. Ben bu ayarlarla oynamayı çok seviyorum. on iki nokta üç inçlik dijital gösterge paneli ise çok şık. Tabii ki şık olmak yetmiyor, fonksiyonel olmak lazım aslında. Neler var bakalım. Direksiyon üstündeki bir tuşla görüntüyü değiştirebiliyorsunuz. Devir saati ve hız göstergesi küçülüyor. Ben büyük olanı seviyorum. Orta tarafı da değiştirebiliyorsunuz. Ben her zamanki gibi tüketim bölümündeyim. Ama tarih ve saat, konfor tüketicisi, sürücü asistanı gibi bölümlere de girmek mümkün. Ben yine yol bilgisayarına döneyim. Hatta ben yol bilgisayarını sıfırlayayım çünkü çok fazla duruyoruz. Klima da açık olduğu için motoru kapatamıyorum ve tüketim yükseliyor. Şu anda yedi nokta altı litre. Bu doğru bir sonuç değil. Çünkü dediğim gibi olduğum yerde motor çalışıyor şu anda mesela. Tüketim yükseliyor. Bu yanlış bir veri. Biraz sonra ben ortalama olarak kaç litre yaktığımı söyleyeceğim zaten. Elbette bütün modern otomobillerde olduğu gibi direksiyon üstünde de butonlarımız mevcut. Hemen torpido gözüne bakalım klasik olarak. Torpido gözü çok derin ve geniş gözüküyor. Kapı içleri çok geniş değil ama yeterli. Vites kolunun arkasında elektrikli park freninin butonu var. Yanında iki adet bardaklık mevcut. Ayrıca şık bir Audi logolu kül tablası da var. Kolçak çeşitli pozisyonlarda ayarlanabiliyor. Bu güzel bir özellik. Fakat içindeki alan çok büyük değil. Malzeme ve işçilik kalitesinin iyi olduğunu söylemiştik. Özellikle ön tarafta dokunduğunuz birçok yüzey yumuşak yapılı. Arka tarafta ise klasik olarak sert plastik kullanılmış. Bagaj hacmine gelirsek Golf gibi üç yüz seksen litrelik bir hacim mevcut. Arka koltukları yatırdığınızda bin iki yüz litreye çıkıyor. Bu sınıfta dört yüz litreye geçen rakipler de var. Fakat premium rakipler üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı. Mesela A serisi üç yüz yetmiş litrelik bir bagaj sunuyor. Kabinde hoşuma giden detaylardan biri de alüminyum görünümlü kaplamalar. Özellikle torpido bölümünün üstü çok şık.
Burada daha farklı bir doku mevcut. Üstünde de Audi logosu var. Bence çok şık ve sportif duruyor. Kısaca Audi A üçün iç mekanı oldukça konforlu. Ayrıca modern dünyanın gereksinimlerini de size sunuyor. Hem şehir içinde hem de uzun yolda bu otomobilden sıkılacağınızı hiç düşünmüyorum. Şimdi sürüş bölümüne geçelim. Hemen spora alalım. Daha doğrusu Dynamic'e alalım. Olduğumuz yerden bir hızlanalım. Ama tabii trafiği de beklememiz gerekiyor. Siz de nasıl hızlandığını görün bence. Şimdi tamamen durdum ama trafiğe bakıyorum. İstanbul'da trafik boşalır mı arkadaşlar? Boşu boşuna bekliyoruz. Evet, şimdi boş gibi tam gaz yaptım. Gördüğünüz gibi gayet iyi hızlanıyoruz. Hemen öndeki araca yetiştik. Fakat yüz kilometreye geldik. Telefonum uçtu bu arada, o gürültü ondan geldi. Neyse, yavaşlayalım. Hemen ekonomiye alalım ki fazla yakıt tüketmeyelim. Golf testinde bir buçuk litrelik turbo motorun son zamanlarda en sevdiğim motorlardan biri olduğunu söylemiştim zaten. Bu fikrim tabii ki değişmedi. A üçte de oldukça iyi performans gösteriyor. yüz elli beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork sunuyor bu motor. Gücünü beş bin devir bölü dakikada elde ediyor. Tork ise bin beş yüz devir dakika gibi düşük bir devirden itibaren ayağınızın altında. Bu tork üç bin beş yüz devir bölü dakikaya kadar sabit olarak gidiyor. Bu da hemen hemen her koşulda ayağınızın altında güç olduğu anlamına geliyor. Bu motorun en önemli özelliklerinden biri silindir kapatma teknolojisi. Bu teknoloji bildiğiniz gibi çok yeni değil. Volkswagen uzun zamandır kullanıyor ama bence oldukça verimli bir sistem. Hatta ben tüketim odaklı olduğum için orada iki silindir devre dışı uyarısını gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Bu arada Golf'te de bahsettiğimiz gibi bu motor yarı hibrit bir güç ünitesi. kırk sekiz voltluk beslemeyle çalışıyor. Bu sistemden Octavia'da da Golf'te de bahsettik. O yüzden fazla uzatmayacağım. Elektrik motoru dur kalk gibi durumlarda motora destek oluyor arkadaşlar. Kendi gücüyle sizi ilerletmiyor. dokuz nokta dört kilowattlık bir elektrik motoru bu. Motora destek olması ne demek? Motoru rahatlatıyor arkadaşlar. Bu da yakıt tüketimini düşürüyor. Performansa gelince bu otomobil Golf'ten biraz daha ağır. bin üç yüz doksan beş kilo ağırlığında. Maksimum hızı iki yüz yirmi dört kilometre bölü saat, yani oldukça iyi. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanması ise sekiz nokta dört saniye. Bence bu da oldukça iyi bir değer. Zaten kullanırken hissediyorsunuz. Otomobilin ilk hızlanması sürücüsünü tatmin ediyor. Şimdi hemen gelelim yakıt tüketimine. Otomobilin W L T P normuna göre yüz kilometredeki ortalama tüketimi beş nokta dokuz litre. Golf'te çok az yakmıştım. A üçte de bunu başardım. Ortalama tüketimim yüz kilometrede beş nokta iki olarak gerçekleşti. Golf'te bir ara ortalama tüketimim dört buçuk litreye kadar düşmüştü. Fakat daha sonra çok fazla trafiğe girdim ve beşin üstüne çıktı o da. A üçte de bolca trafiğe maruz kaldım ve tüketimim beş nokta iki litre olarak gerçekleşti. Tabii ki yüz kilometrede. Bu arada yakıt tüketimini düşüren etkenlerden biri de stop start sisteminin otomobil hareket halindeyken de devreye girebiliyor oluşu.
Gelelim önden çekişli otomobilin yol tutuşuna. Direksiyon fazlasıyla net tepkiler veriyor. Golf'te de söylediğim gibi süspansiyonun sertliği çok iyi ayarlanmış. A üçte de durum böyle. Konfordan ödün vermiyor ama sportif kullanıma da imkan tanıyor. Süspansiyon sisteminin sertliği ortanın biraz üstünde. Yani yumuşak bir yapısı yok. Buna rağmen darbeleri iyi sönümlüyor. Virajlı yollarda ise bu otomobili kullanmak bir zevk. Özellikle arka tarafı çok stabil. Ön taraf da yola çok iyi tutunuyor. Viraj içinde gaza bassanız bile önden kayma eğilimi fazla yok. Kısaca çok iyi dengelenmiş bir altyapısı var. Fren sistemi de buna sonuna kadar ayak uyduruyor. Peki son sorumuza gelelim. Ben bu otomobili alır mıydım? Evet, Volkswagen grubu fanatikliğim yoktur. Bunu her testte söylüyorum. Ben Fransız otomobillerini seviyorum. Ayrıca yarım milyonluk fiyat da gözümü korkutuyor ama fiyattan bağımsız söylersek ben A üçe sahip olmak isterdim arkadaşlar. Beklentilerimin hemen hepsini karşılıyor. Yani çocuklar evdeyken, bu otomobili tek başıma kullanıyorken performanslı sürüşler yapabilirim. Virajlı dağ yollarına gidip gazlayabilirim. Ama eşim ve çocuklarla birlikte de gayet konforlu sürüşler yapabilirim. Yani A üç iki karakteri birden taşıyor. Bu güzel bir özellik. Her marka ve model bunu yapamaz. Yapamıyor zaten. Bu arada performanstan bahsederken yedi ileri çift kavramalı D S G şanzımandan bahsetmedim. Çünkü son zamanlarda bildiğiniz gibi fazlaca Volkswagen grubu otomobili test ettim. Yani D S G şanzımanlar hakkındaki görüşlerimi biliyorsunuz. Bu arada yanımdan bir canavar geçti demin. Evet, nerede kalmıştık? Ben bu otomobili alır mıyım? Evet, alırım demiştim. Çünkü birçok beklentimi karşılıyor. İki ruhlu olması da güzel. Yani hem konforlu hem sportif olabiliyor. Fiyatı için ise yapacak bir şey yok arkadaşlar. Türkiye'de durum bu. Biraz kaliteli bir otomobil almak istiyorsanız beş yüz bin liranın üstüne çıkıyorsunuz. Evet, o zaman Audi A üçten hoşça kal diyelim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Ben zaten şu anda korkunç bir trafiğe girdim. Pek konuşacak halim de kalmadı açıkçası. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.